Kaşıkla verip kepçeyle almayı ekonomi politikası olarak kabul ettirmeye çalışan siyasi iktidar, ekonomideki beceriksizliğinin, başarısızlığının ve liyakatsizliğinin bedelini yine halkın her kesimiyle beraber sağlık emekçilerine ödetmeye çalışmaktadır. Artık takke düşmüş, kel görünmüş, bütçenin açığı da aynı vatandaşın yırtığı, söküğü gibi yama tutmamaktadır. Yandaşlara aktarılan kaynaklar koskoca bir ülkenin geleceğini ipotek koyacak hale gelmiş ve fakr-ı zarariyet koşulları oluşturmuştur. Yüksek enflasyon karşısında alım gücü her gün eriyen kamu çalışanları umutla girmeyi beklediği yeni yılın ilk günlerinde yine hüsrana uğramıştır. yirmi yıllık siyasi iktidar yanlış ekonomik politikalarının sebep olduğu krizin faturasını yine kamu emekçilerine kesmiştir. Cumhurbaşkanı Erdoğan, sendikamız diyerek yandaş konfederasyon olduğunu itiraf ettiği Memur Sen'in organizasyonunda memur ve emekliye yüzde yirmi beş zam oranını müjde diye duyurmuştur. Protokol sıralarında oturan Memur Sen Başkanı yüzde yirmi beş zammı alkışlayarak iktidara karşı görevini yerine getirmiştir. Önce yüzde yirmi beş zam diyerek ölümü gösteren siyasi iktidar ardından yüzde otuz zam yaptık diyerek sıtmaya razı etmiştir. Hem siyasi iktidar hem yandaşı sendika yüzde beşi ikinci müjde olarak duyurmuştur. Bu nasıl müjdedir ki bedeli milyonların açlığıdır. Bu nasıl müjdedir ki bedeli akşam çocuklarına ekmek götüremeyen emekçilerin gözyaşlarıdır. Bu nasıl müjdedir ki bedeli bir ülkenin geleceği, yarınları, umutlarıdır. Bu nasıl bir müjdedir ki yandaşlık kavramını bile hafif bırakacak kadar vıcık vıcık ilişkilerin emekçi onurunu, haysiyetini boğup yok etmesidir. Yaşanan bu trajik olay ülkemiz sendikacılığının geldiği içler acısı durumu bir kez daha gözler önüne sermiştir. Temsil ettiği milyonları açlığa, sefalete mahkum eden bu zihniyet tarihin çöplüğünde yerini elbette ve kesinlikle alacaktır. Emekçinin alın terini hiçe sayarak tutulan her bir alkış bu gidişi hızlandıracaktır. Artık deniz bitmiştir. Yolun sonu görünmektedir. İktidar sahipleri kadar yandaş sendikacılar da bunu çok iyi görmekte ve bilmekte, ancak şahsi menfaatlerini kimilerin siyasi emelleriyle tevhid etmektedirler. Bir yılda kuru soğanın bile yüzde on, yüzde üç yüz on beş kıymetlendiği ülkemizde görünen o ki iktidarın sağlık çalışanlarının emeğine verdiği değer soğan kadar bile etmemektedir. Asgari ücrete eşitlenmiş ma- maaşlarla yoğun çalışma koşullarında insanüstü gayretle sağlık hizmeti sunan sağlık emekçileri derin yoksulluğa mahkum edilmiştir. Bu oran sağlık çalışanlarının emeğine yönelik büyük bir saygısızlık, aşağılama, hor görme ve yok saymaktır. Kira, yiyecek, faturalar üçgeninde evini geçindirmeye çalışan, yoğun mesai, şiddet, mobbing üçgeninde nefes almaya çalışan, ancak her nasılsa büyüdüğünü söyleyen ekonominin altında kalan sağlık emekçisidir.
Evet, büyüyen bir şeyler vardır. Ancak o belli ki ekonomi değildir. Sağlık emekçilerinin her geçen gün daha artarak karşı karşıya kaldığı zorluklar, stres, hayat mücadelesinin ağırlığıdır. Tükenen sağlık çalışanları sadece alın terinin karşılığını istemektedir. Sadaka niyetine verdiğimiz zammı kabul etmiyoruz. Beceriksizliğinin, sorumsuzluğunuzun ve liyakatsizliğinin bedelini bu kez biz ödemeyeceğiz. İhalelerin zengin ettiği üç beş müteahhiti sırtımızdaki vergi küfesinde taşımayacağız. Sülfi heveslerinize ulaşmak için üstüne basıp geçtiğiniz bu kez biz olmayacağız. Siyasi iktidarı buradan uyarıyoruz. Ek zammı yeniden gözden geçirin. Sadaka değil, sağlık emekçisine hakkı olanı verin. En düşük sağlık çalışanı maaşını yol, yoksulluk sınırı baz alınarak belirleyin. Tüm sağlık emekçilerini insan onuruna yaraşır yaşam koşullarına kavuşturun. Şimdi sağlık emekçisi için hesap sorma zamanıdır. Yoksulluk içinde geçen son on yılda alım gücü üç kat azalan sağlık emekçisi yaklaşan sandıkta elbet hesabı soracaktır. Toplu sözleşme tazminatı adı altında verilen yüz elli T L rüşvet karşılığı sağlık emekçilerini derin yoksulluğa mahkum eden memur sende elbet hesabını verecektir. Sağlık çalışanlarını, emeğini, çocuklarının geleceğini siyasi partilerin arka bahçesi haline gelmiş sözde sendikaların insafına bırakmayacaktır. İnsanca çalışmak, insanca yaşamak için tüm sağlık emekçilerini genel sağlık iş çatısı altında örgütlü mücadeleye davet ediyoruz. Kazananlar daima mücadele edenler olacaktır. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın genel sağlık iş, yaşasın birleşik kamu iş diyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.